Selamlar millet. Bugün kanalda daha önce görmediğiniz bir içerikle karşınızdayım. Bugün Çınar ve Meyasa ile birlikte Valorant'tan klipler izleyip o kliplerdeki oyuncuların ranklarını tahmin etmeye çalışacağız. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Selamlar. Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Merhaba.
Evet, hoş geldiniz. Tekrardan. Tekrardan diyorum çünkü Twitch yayıncılarına challenge yaptığım videoyu izlediyseniz Meyasa'yı da Çınar'ı da görmüşsünüzdür. Kendileri de sağ olsunlar kırmadılar. Bu videoya da geldiler. Şimdi evet, Discord sunucumuzdaki takipçilerimizden klipler istedik.
Ne demek?
Onlar da bir kanalı klipleri attılar, kendi kliplerini. Yalnız bunları izlemeden önce ben diyorum ki böyle bir şey yapacaksak iddialı olsun.
sekiz bin dört yüz V P.
Ay.
Oy, biraz sert mi çıktım, ne oldu?
<laughs>
Evet, kalk kalbime indi şu an bir saniye.
<laughs>
Bir daha söyle, duyamadım.
Ben sekiz bin dört yüz çok olur diye iki buçuk falan düşündüm de sen sekiz bin dört yüzde girince ben de iki buçuk diyemem şu an. <laughs>
Ben de söyleseydin ona göre derdim.
Bunlar ya.
Tam dört K olsun işte, dört bin beş yüz.
Ha, ortası bence de mantıklı.
Olur, anlaşalım.
Tamam.
Ben şu an elimi uzattım.
Tamam, olay şu. Klipleri izliyoruz. Herkes rank tahmini yapıyor. En çok yaklaşan kişi bir puan alıyor. En son en sonunda da en çok puan alan kazanıyor.
Aa.
Yani bu kadar basit. O zaman ilk klibimizi açıyorum.
Mutfak girdi büyük ihtimal.
Evet, Cross'tan <laughs> puan kırdım direkt.
<laughs> Yani, neden ya?
<laughs> Garip bir cross.
Sova burada, Rez burada.
Alıyorum onu, tamam.
Oy.
Abi.
Oy girmiş oğlum.
<laughs>
Ne, yap ne yapıyordu onlar orada?
Allah bekle.
Klip bu kadar. Evet. Ben diyorum ki Heaven'ı vurdu, arkaya kimse dönmedi. Bunu gördük zaten.
Evet.
Evet.
O yüzden bayağı bir düşük rank olması lazım diye düşünüyorum.
Evet.
Ama arkadaşın hani Smurf havası var gibi. Çünkü crosshair placement'ına baktığımda hani hep kafasındaydı aim. Ben ona dikkat ettim.
Kafadaydı. Hmm. Yani ilk Sova'daydı.
Bir gold'u var bence. Hani karşı takım değil de
O zaman herkes tahminini yapsın. Yaptım deyince sonra açıklayalım sıra sıra.
A few moments later.
Ben söylüyorum. Plat bir bence.
Ben Silver üç diyorum.
Gold iki diyorum ben.
Şunlarınki biraz daha.
Ay ben çok öldürdüm galiba.
Basıyorum. Spoiler'a basıyoruz. Ben, ben basıyorum değil mi?
Oy.
Evet. Let's go.
Ama bak grili bir şeyler var orada. What?
Ya izlenmiş, izlenmiş, izlenmiş.
Aaaa, let's go. Let's go. Oğlum bura benim Discord'um.
Yok yok.
Hepsini.
Ya. <laughs>
Büyük şike var, ben söyleyeyim. Çınar.
Ama bir şey diyeyim mi? Bak, Plat bir winleri çok az.
Kesinlikle ya.
Gördün mü? Özellikle Plat bir dedim hani ucundadır falan diye. Bir puan öndeyim. Arkadaşlar şike yok tabii ki de.
Hadi bakalım.
Olur mu şey, manyak mısınız?
Neyse, neyse, hadi hadi.
İkinci video. Let's go.
Operatör show.
Oy.
Ay.
Bu Zauf bizim modlarımızdan.
Ay.
Modlar bile fişek, inanılmaz.
O şey değil mi? Öldükten sonra mutfağa giden çocuk.
<laughs>
<laughs> O bunu. <laughs>
Omun birden var oldu bu arada, gördün mü onu?
Evet evet. T P'sini iptal etti herhalde.
Ay. Evet, ben o zaman yorumumu yapıyorum. Bence ya da başkası yapsın ilk. İlk ben yapmayayım.
Ben yapayım mı?
Hatice abla yapsın
Bence
Sen yap.
aynen.
elmas.
Sen elmas mı? Elmas kaç sence?
Elmas ya da bak plat üç ya da elmas bir, elmas iki. Hani o onların arasında gidip geliyorum.
Ben de oralardayım. Ben elmas olduğunu düşünüyorum.
Ben evet bence de elmas ya.
Ben plat üç diyorum ya.
Çünkü tepki süresi şey bence iyiydi yani. İyi tepki veriyor. Sen plat üç mü diyorsun?
Karşı takım.
Ben elmas bir diyorum o zaman.
Ben de elmas bir diyorum.
E, plat üç elmas bir falan.
Ama nasıl olacak şimdi? Evet. Çünkü elmas iki, elmas.
Tamam ben elmas iki diyorum.
Uh.
Tamam. Çınar da elmas iki diyor.
<laughs> Kaptım orayı.
Ba ba bayağı yükseldi birden.
<laughs>
O zaman açıyorum.
Mumutlar iyiydi ama yani
Ay mavili bir şeyler var orada.
Ay. Ne? Elmas üç
elmas üç.
Oo, elmas üç.
yazıyor. O zaman Çınar yaklaştı. Çınar bir puan
Evet.
Teşekkürler.
kazanıyor.
Son anda.
Lanet olsun kaybediyorum.
Son anda movement'larınla şey yaptım ya. Tahmin ettim.
Üçüncü klip.
Lütfen görmeye çalışıyorum.
O nasıl bir kat? <laughs> Nereden nereye geçti? Bunlar nasıl katlar? Film gibi.
Aman aman daha daha neredeydik?
<laughs>
Daha demin evdeydik. Ay.
Oy.
Evet, buradan rank anlayabileceğimizi sanmıyorum. Smoke vuruşundan.
Evet evet. Yalnız. Tahmin ettim. Oy.
Ay.
Güzel vurdu bak.
Ay.
Oh.
Çok iyi.
Ay. Ne oluyor lan? Oraya bakması bir garipti. Ah be. Evet, ben, ben Omen'in rankını gördüm <laughs> sağ üstte şu an.
Hmm. <laughs> Biz de gördük.
<laughs>
Tamam, hiç sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Arkadaşın aim'i iyiydi. Şerif şartları gayet güzeldi. Smoke'taki tabii biraz tahminim sıktı. O biraz şans ama genel olarak iyi. Karşı takıma da biraz kalın geldi diye düşünüyorum. Elmas bir diyorum. Elmas bir olduğunu düşünüyorum adamın. Erdem'in.
Ben plat üç düşünüyorum. Yani
Ben de plat üç düşünüyordum. <chuckles>
o zaman dur yani şey bence hani iyi vurmuş ama bir daha böyle vuramaz yani bence. Bana öyle öyle bir hissiyat verdi yani.
Bana, aynen bana da o hissiyatı verdi. Ben de plat üç, plat iki falan düşünüyorum.
Aynen o hype'ı alıp vurmaya devam ediyorsa çok iyi oluyor.
<coughs>
Gazla falan.
Aynen. Çünkü Omen'ı vuruşu, oradaki tepkimesi falan iyi değildi yani.
Tamam, o zaman ben plat üç diyorum.
Eee, ben de plat üç diyorum evet.
Çınar elmas bir mi dedin?
Elmas bir kararlıyım ben.
Açıyorum.
Dıdıdıdın.
Dün what
O ben
What?
the...
kazandım. Adama ayıp ettiniz ya. Gerçekten böyle bir şey yok.
<laughs>
Ama karşıdaki adam yanılttı bizi bence.
Çınar bir puan daha kazanıyor.
Vay.
Çınar iki, Platen bir, Meyasa sıfır. Let's go.
<laughs> <laughs>
<laughs> Hadi bakalım. Ay.
Ay çok iyi döndü.
Oy.
Ee, ne oldu?
Ay.
Ha.
Film, film gibi.
Parça parça.
Güzel.
Oy!
Oy! Bu arkadaş <laughs> bayağı.
Ne? <laughs>
Hadi.
Garip vuruşları var.
Bu sefer ilk ben yapayım.
Tamam.
Tamam. Ee, ben böyle dia şey ee, evet dia üç immo arası gidip geldim.
Aa, aynen.
Ama dia üç diyorum. Dia üç stuck diyorum <laughs> direkt yani.
Ben
Ya Mumut'ta elmas üç diyorum ben.
ben plat üç diyorum ya. Hiç bilmiyorum bu arada. Ben plat üç diyorum.
Ben elmas üç.
Meğerse sen ne dedin?
Ben elmas üç. Elmas üç.
Ben ne dedim? Plat üç. Yakın olan kazanıyor. O zaman bakıyorum. Dedi.
Ne? Ne?
<laughs>
<laughs> Ya ben, biz valla bu zamana kadar boş oynamışız.
Ben bırakıyorum. <laughs> Görüşürüz.
Kalk gidek ya.
Ama shotların çoğu böyle lucky'ydi. Hani Sage'i şurada döndürdüğü shot da aslında şanslı bence. O zaman next clip. Oy. Oy. Niye küfür var
Oy.
<laughs> Nasıl yani?
ya?
<laughs>
Valla. Helal olsun.
<laughs> Ananı avradını.
Çanakkale lan Çanak.
Çanakkale.
İnanılmaz.
Ay burada ses çok güzel. Kapaması güzel olmuş. Titretiyor bak bu B B L fanboy. Anladım bunu.
Evet. Titrek eğim.
Titretiyor bak. Güzel titretiyor ama bu arada.
Aynen.
Basma basma basma.
Ve dört üç oynuyor.
Evet.
Bence Immortal olabilir.
Ben net Immortal bence bu arada.
Yok, ben bu sefer o kadar yüksekten şey yapmayacağım. Dia iki diyorum.
D iki.
Bence Immo.
D iki. Diamond üç çıkarsa hepimiz bir puan alıyoruz. <laughs> Nasıl oluyor?
<laughs> Galiba evet.
Basıyorum. Diriririm. Aha. Plat üç.
Ne?
Yes.
Plat üç mü? Aim'i iyi o zaman da nasıl plat üç oğlum?
Ama aim'i iyi evet.
İlkinde güzel, ya güzel vurdu da. What? Çok zor.
Stuck stuck.
<laughs> Tahmin yapmak çok zor şu an.
Bunların hepsi stuck. <laughs>
Breeze. Jet evet.
Umut abi bunu niye
Allah.
Başa alıyorum.
Umut abi bunu niye attın? Ben şu anda hiçbir şey görmüyorum.
Helal.
dokuz yüz seksen. Ay.
Helal.
Oy.
Kuruyorum lan.
Oy.
De oynuyor.
Oy.
Oy. Ay. Temiz oynuyor.
Helal.
Aa, bu benim cross.
Helal lan Canberk.
Senin ananı ya.
<laughs>
Helal.
Ne oldu? <laughs> Biz burada <laughs>
Abi inanılmaz.
hiç beklemediğim anda ye oldu yaşandı bu arada ya. Eline sağlık ya.
Evet, güzel oynuyor. Jet'i güzel oynuyor.
Güzel oynuyor harbiden.
Hakimiyet.
Bence yani böyle emin oynuyor ama yavaş oynuyor gibi bir şey sezdim. Bilmiyorum. Rankını çıkarma konusunda kararsızım ya. Elmas demek istiyorum.
Ben elmas üç gibi düşünüyorum.
Elmas üç. Yok, ben plat üç diyorum.
Ben elmas iki diyorum. Açıyorum. Açtım. Hayda.
Ay.
Son
Çok yüksek
Meğerse bir puan daha aldı.
kulvardan gelen beyaz.
düşünüyoruz ya.
<laughs>
Comeback geliyor yemin ederim.
Harbi comeback geliyor. O zaman hepimiz iki puanız. Nice. Solda ses. Ha.
Solda oynuyor.
Karşıdaki Cypher'ın nickinden bir rank tahmini <laughs> yırttım şu an.
Nick'i neydi görmedim ben.
<laughs>
Ayıp ya. Hakkeyi.
Söylenecek bir nick değil.
Allah.
O nasıl bir abi? Sol elde çok garip.
Evet ya.
Evet.
C S'de okey de.
Oy. Güzel bir
Yani Cross'un üstüne yürümüş. Tam üstüne gelmiş. dört üçten on altı dokuza mı geçti? Ne oldu?
Evet evet. İlkinde de öyleydi. Cross da değişiyor sürekli.
Ay.
Güzeldi.
Eğimi iyi ama rank o kadar yüksek değilmiş gibi bir hava aldım. Bilmiyorum.
Kesinlikle ben de, benim için de o şekilde, evet.
Plat üç demek istiyorum.
Ee, Plat bir mi Gold üç mü? Plat bir mi Gold üç mü? Gold üç diyorum ben.
Ben Plat iki diyorum. Çok güzel yere kapak attım ben söyleyeyim size.
Ve bakıyoruz. Elmas bir ile Platen puanını alıyor.
Diyeceğim Elmas
Ay ay ay.
Elmas bir diyecektim, yüksek düşünüyorum de demeyeyim dedim ya.
E, bu nasıl ne?
Bu ne?
Bu ne abi?
Oo, TikTok edition ha.
Arkadaş küvette oynuyor oyunu galiba.
C S G O'da Jailbreak'te bir şey vardı. Komutla böyle şey veriyordu. Ona benziyor.
Minus ninety. Joy minus eighty.
Amy iyi.
Anlamaya çalışıyorum şu an.
Yes.
Onlar ne yapıyor orada?
Aa, line up oldu.
Oo.
Ne?
Ay.
Ay.
Ee, bence tamam, siz söyle. Çınar sen söyle ilk.
Elmas bir.
Ben plat bir diyorum.
Plat bir mi?
Ben de plat üç diyorum.
Ve bakıyoruz. Dedi. <laughs>
Ne? Ya! Ya!
Ya böyle bir şey yok bu arada.
Yok, trolleniyorum şu an, trolleniyorum.
Arkadaşlar siz arkadaşlar siz oyuncudan anlamıyorsunuz.
Sen bu videoyu iptal et. Ben <laughs>
<laughs>
Demir üç ne?
Gel.
Çocuk bak iyi vurduğu vuruşları koymuş ama yavaş vuruyor, anladın mı? Yavaş çekiyor. Ama Demir üç de çok düşük değil mi yani?
Ama edit de edit de yani.
Çok düşük ya.
Demir üç olmak sorun değil. Ama biz bu arkadaşın Demir üç ol- olmayacağını düşündük. Evet. Evet, en çok ben yaklaştım için ben puan aldım. dört iki iki şu an. Let's go.
Ben artık ciddi karar vereceğim. Üzeceğim diye korkuyorum insanları ya. Okey.
Dur, arkamdan dolaşmasın ya.
Ya biri base'lerinde. Canı çok az.
Hmm.
Hmm. Vallahi kısa bir kalip. Ka- kalip. Evet, Meyasa ne düşünüyorsun?
Day two.
Plat üç diyorum.
Plat üç. Hmm.
Ben elmas bir olduğunu düşünüyorum ya.
Bence bu çocuk playstyle'ıyla daha yükseğe çıkmıştır. Ben elmas üç diyorum. Çok iyi bir aim yok bence. Ama çok maymun gameplay <laughs> var. O yüzden tırmanmıştır biraz diye düşünüyorum. Elmas üç diyorum. Açıyorum.
Ay. A Bu ne <laughs> ya?
Yok artık. <laughs> Çocuk Koreliymiş.
Yes.
Ama bak Koreliymiş çocuk. Açıkladı şu an benim demek istediğim şeyi. O yüzden gollu olması normal.
İnanılmaz.
Sıradaki klip.
Ay.
Ay.
Güzel.
Çok iyi.
Bence bayağı güzel. Aşağıdakini çok iyi çekti. Spreyini.
Evet.
Ama arkadaşları böyle inanılmaz vibe verdi. Hani arkadaşları bir tık gözümde rankını düşürdü gibi geldi bana.
<laughs>
<laughs> Gerçekten. Ben elmas iki diyorum.
Ben elmas üç diyorum.
Güzel bir gameplay izledik.
Evet, güzeldi ama ben elmas bir diyorum. Plat üçe elmas bir.
Ha güzel.
Evet, elmas bir diyorum.
Hayda plat iki.
Ama ya.
Yes, yes.
<laughs> M S dört puan.
<laughs>
Ben de dört puanım.
Ben, ben gerçekten
Çınar iki puan. <laughs> Çınar comeback yedin harbiden.
Bye bye Çınar.
insanları kırmak istemiyorum. Kırmak istemiyorum ama ya.
<laughs>
Yeah, behind.
Okay.
Oh. One bullet.
Nice. <laughs> One bullet. Sonucu da görseydik.
Ben bir şey fark ettim ama söylemeyeceğim. Teşekkürler.
Ne gördün, ne gördün? Aa, ben gördüm, evet.
Vandalı...
Yes, ben de gördüm.
<clears throat>
Aa!
Niye söylüyorsun?
<laughs> Sana bir şey diyeyim mi? Ben görmedim.
Hayır ya.
Ben görmedim, immortal diyecektim. Yemin ederim. Ben immortal diyorum yine de.
Ben elmas iki diyorum.
Onu göre göre elmas mı diyorsun harbiden?
Evet, evet, elmas iki diyorum.
Ben elmas üç diyorum.
<laughs> Arkadaşlar iyi misiniz? <laughs>
Ama ama elmas üçmüş ya.
Yok,
Ama yani ya ben niye
Ama immortal bitirmiş.
Dedim
söylüyorum?
beş puan.
çıkmıştır sonra düşmüştür falan.
Hayır bak, uğurluğu gören sizsiniz. Görmeyen benim. Ona rağmen elmas diyen de sizsiniz.
Niye söylüyorsun Çınar?
Küstüm ya. Okey.
Evet. yetmiş F P S alıyor. Bu F P S'le <laughs> çok çıkabilir mi?
Tabak çatal sesi mi var <laughs> arkada?
<laughs> Arkada garip sesler geldi.
Mağara gelmiş oğlum. Abi iki de şimdi.
Çocuğun mikrofonu çok garip.
Allah!
Oy.
<laughs>
<laughs>
Oy. Oy.
Hayatına böyle girsem ne yapabilirsin ki?
<laughs>
Hayır.
Yani klipler o kadar random shotlardan oluşuyor ki. <laughs>
Selam.
Rank iyice düştü. Açık gri olan ne?
Gümüş.
Silver mı?
Gümüş. Silver aynı.
Tamam, ben silver iki diyorum o zaman.
Ben Silver üç diyorum.
Gümüş bir diyorum.
Şimdi bronz çıkacak, Çınar kazanacak.
Ah. Çınar direkt bildi. Iron bir.
Hayır.
Kaç, o- kaç oldu şimdi?
O <laughs> ya hayır.
Çok çok karıştı bir saniye.
O demir demir. La beynim yandı. Tamam.
Oğlum bu gümüş değil mi? Hayır, Iron demir ne alaka?
Hayır demir.
A, demir evet demir.
Ay bakıyorum böyle sembolü de hiçbir şeye benzemiyor. Anlamadım ne olduğunu yemin ederim.
Hiç görmemiş bu rankları çünkü.
üç e, yazabilir miyiz oraya? üç. Teşekkürler.
Beyler sesim geliyor mu?
<laughs> Geliyor geliyor.
Ay.
Mal mısınız oğlum?
Güzel topladı.
<laughs> Ay mal mısınız diye bize diyor sanki.
Bal mısınız ya ama?
Spike down A.
Ay. Biraz heyecanlı gibi.
Lan mutelediniz mi?
Evet.
Evet evet. Ettirdi.
Ay.
Yarım saattir sesim gelmiyor mu?
Triple baby.
Sesim gelmiyor mu? Sesim geliyor. Aa hem de durarak elimi alacak harbiden.
One enemy remaining.
Allah öyle oldu.
Oy.
Vallahi aldı.
Vallahi öyle oldu.
Vallahi güzel oynadı.
Basit.
Ben movement'ında böyle bir endişe sezdim
Hmm.
Evet.
oynarken.
Evet.
Ama çok güzel vurdu. Shotları çok güzeldi yani. Sakin vurdu.
Evet temiz vurdu.
Bence C S C olabilir ama oyuna yeni hani gelmiş de böyle yavaş yavaş alışmaya çalışıyormuş gibi bir hali var.
Evet.
Aim'i iyi yani. Ben plat bir olduğunu düşünüyorum.
Aim'i iyi. Ben Elmas iki diyorum.
Ben bayağı öldürüyorum o zaman ya. Gold üç.
Ya gerçekten inanılmaz ya.
Elmas.
Aha.
Ben bayağı öldürmüşüm.
Çınar sen ne dedin?
Elmas. Aa plat.
Ben plat bir dedim.
Plat üç.
Aha. dört dört beş. Çınar bildi. Dırım dırım.
Ha ha ha. Bu ne çözünürlük ne? Ne oluyor? Oy.
Oy oy oy.
Ah double Q burada. Ay. Karşı takım birazcık Allah'a emanet gibi.
Ay olsaymış.
<laughs> Ay.
Çok iyi. Dash. Ay.
Ay.
Ay!
Vay.
Vallahi bayağı güzel oynamış.
Giray!
Temiz.
Kaka! beş ve bir mi?
yirmi üç kili var.
Vallahi beş v bir attı. Evet, ben şu spoiler'ın arkasındaki rengi görmeye <laughs> çalışıyorum.
<laughs> Ayıp ama o da ayıp
Ben de
<laughs>
yani. Bu da yapılmaz ki.
ekrana yakınlaşıyorum, anlamaya çalışıyorum.
Plat üç ya. Ya Plat'tan daha iyi oynuyor bence. Ama bu, hani bu klibin çocuğun en iyi klibi olduğunu düşünerek yorumluyorum.
Ben Gold üç düşünüyorum.
Sarımsı bak orası biraz.
Sezdim ya.
<laughs> Sen çok yaklaşmışsın monitöre.
Ben plat iki diyorum.
Radyant'ın sarısı mı yoksa? Tamam ben de Elmas bir diyorum ya. Aa
Hatice abla
Ha ben de pla-,
açtım.
ne dedi?
plat üç diyorum.
Ay.
Plat iki.
Ha ben daha yakınım o zaman.
Tamam sen yakınsın. Evet.
on üç yaşında genç yetenek.
Ben comeback yiyorum.
Radyant nickini yaz, şeyini yaz.
<laughs>
Allah!
Kalan son oyun.
Değildir Radiant ya. Dur bakayım.
Son otuz saniye.
Peki.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı.
Ay. Oy. Oy. İyi sağlam.
Ay.
Temiz.
Ya. Başka var mı? Ha varmış.
Var.
Ay.
Gayet oyuna hakim ya.
Evet.
Belli.
Ayakta kalan son oyun.
Arka gelmiş bir tane.
Bir düşman kaldı.
Birebir.
Oy.
Tek tabanca.
Ay.
Temiz oynamış ya.
Bayağı.
<coughs> Daha varmış. İzleyelim.
Aynı oyundan hepsi bir de.
Viper main mi yoksa <laughs> aynı oyun mu hepsi?
Bay bay.
Aha.
Smoke'tan vurmuş.
Görüş kısıtlanıyor.
Ay.
Oy.
Bir düşman kaldı.
Burada dash atıp ölmüştüm ve sonunda. <laughs> Büyük ihtimal o
<chuckles>
<laughs> Ben Immortal diyorum direkt.
yaşandı yani.
Radiant olduğunu düşünmüyorum. Ama kendine Radiant diyorsa en az bir Immortal olması <laughs> lazım.
<chuckles> Ben elmas iki diyorum.
Aa? Nasıl ya?
<chuckles>
<laughs> Ben de immi olduğunu düşünüyorum. En azından garanti alayım.
O zaman bam. Ayda elmas bir. Abi kaybedeceğim. altı beş
<laughs>
Ama o ayıp yapmış
dört comeback yiyorum.
O B D V V P.
yalnız ya.
<chuckles>
Kaybetmek istemiyorum.
Ben ikinize de mi alacağım kaybedersem eğer?
Bela.
Hayır. Kazananı alacak ka- kaybedenler.
Kazananı alacağım.
O!
Rahatladım.
Hatice fena comeback attı yalnız.
Ayıp bu arada ya.
Oy, karşı süper.
Beyniyle oynadı. Reload atıp silah atması peki?
<laughs>
Bir düşman kaldı.
Ne oluyor?
Allah!
<laughs> Ne
Oyun
O ne?
oluyor?
Valorant biliyorsunuz ki <laughs> bunlar olur, yaşanır.
Oha, baya, baya pingi var galiba. Oha, bombayı hesapladım gerçekten.
Çözdü çözdü.
Plat bir.
Sen ne diyorsun Çınar?
Ben o Killjoy'a girmesi biraz timing değil de öyle satlamış gibi geldi. Plat iki diyorum ben ya.
Sen dört puansın değil mi Çınar? Senin beş olmana izin vermemem lazım. Ben de plat iki diyorum o zaman.
Sen gerçekten büyük ayıp ediyorsun ya.
<laughs> Immortal. O zaman tamam, Çınar'la bir puan almış olduk.
İmmo.
Ay bu ne ses? yedi nokta bir açık galiba.
One enemy remaining.
dört can. Adam <laughs> kalmadı.
O A P, yani operatör neden öyle duruyor? Çok böyle şeyi detaylı gibi geldi bana.
Evet evet bana da.
Şey yüksek de büyük
Dürbünü falan.
Oy.
ihtimalle aynen.
Oo.
Abi bundan hiçbir şey anlamayız ki. Ben söylüyorum direkt arkadaşlar. Silver bir.
Bence plat. Bir.
Gold bir diyorum, yapıştırıyorum, geçiyorum ya. Ah.
Yakın.
Oha be. Plat üç. Kim kazandı?
Ama bu vuruşu...
Ben rengini gördüm bu arada.
Ama ayıp ya.
Rengini mi gördün? Harbi ayıp. Harbi ayıp. Tamam izliyoruz.
Bakma bakma bakma.
Neyse. <laughs>
<laughs>
Baktım bu arada.
Hmm.
Oy.
Eli alıyor mu buradan ya?
Alacak herhalde.
Hmm.
Ay güzel almış.
Helal be.
Güzel almış.
Aynen. Güzel clutch.
Aşağı in aşağı sen.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Meyasa ne düşünüyorsun?
Plat bir diyorum ben.
Ya öyle bir söylüyor ki <laughs> yani.
<laughs>
Full plat bir desen de yine bu kadar puanlı olurdu gibi geldi bana. Herkes plat.
<laughs> Doğru bu arada.
Güzel taktikmiş bu arada.
Çok doğru.
Sen ne diyorsun Çınar? Ya da ben mi söyleyeyim?
Ben plat iki diyorum galiba.
Sen plat iki diyorsun. Ben de plat iki diyorum ve bu büyük oyunu bozuyorum.
Hayır ya.
<laughs> Meyasa'nın kazanmaması lazım ama.
Oo, bana
Elmas bir işte bu.
Kazandık kazandık kazandık.
Aha, hadi bak.
Ama sen ayıp ediyorsun. Üstüme oynuyorsun ha.
Hayır, benim taktiğim çok iyi bence.
Çok iyi. Gir abi, side gir, side gir.
Meyas puan almasın diye risksiz oynuyorum.
Oha, smoke'tan vurdu ya.
Site var. Info veriyorum ben, kafayı yedim.
<laughs>
Heaven.
Oy. Yoksa.
Heaven rampa.
Infosunu da aldı.
Ha?
Son olur rampa.
Helal lan.
Helal lan sana, helal lan sana. Makina ya, makina bu çocuk ya.
Makine.
En son ben söylüyorum.
Makinasın oğlum sen, makina, makina.
Tamam.
Ben ben söylemeyeceğim.
Şurası beyaz parlıyor da o kadar düşük olamaz herhalde. <laughs> Niye böyle?
Ben valla görmeden şey yaptım. Şu an aklımda bir tane var rank.
Bence yani lucky shot gibiydi çoğu. Line up olmuştu adamlar falan.
Evet.
Evet, bana da öyle geldi.
Sakin oynamış ama. Gold Gold iki diyorum ben.
Ben e, gümüş üç diyorum. Çünkü Cypher'ın trapleri falan da çok kötüydü bu arada.
Çünkü burası bembeyaz parlıyor.
Ben de gümüş üç diyorum.
Hayır, gerçekten öyle diyorum.
<laughs>
Ben de gümüş üç diyorum.
Trapleri falan kötüydü bu arada Cypher'ın. O yüzden gümüş üç diyorum.
Evet.
Rakip Cypher'ın trabinden anladı değil mi?
Ben ben
<laughs> Buraya baktığını kabul ettin ama.
ben Crosshair Placement'ına baktım.
Yeter be. Ne? Ne?
<laughs> Dolandırıldık.
Çocuğa bir diyorum ki bence Lucky Shot hepsi.
oldu biraz.
Çocuk full radiant.
Geç.
Ama yaklaşmaya da bak, gold radiant. Nasıl bir yakınlık.
Yani
sekiz yedi altı ben öndeyim. Let's go. Aha son klip.
Ben hayır.
Eyvah. zaman- Evet.
Çınar gitti dört buçuk. Melsa. Full focus izliyorum.
Evet.
Ben de şu an.
Oy bir dakika baş.
Guardian.
Harbi yaklaştım monitörü bu arada.
Ben de şu an.
Ben de.
O smoke beni bitirdi ama.
Spike down A.
Chat'i gördün mü?
Evet.
Ne? Nerede?
Chat'e bak chat'e.
Sol altta chat.
Ha. Jet'i anladım da bir şey görmedim.
Oğlum adam.
Hmm.
One enemy remaining.
Ya o kadar da çifte
<laughs>
Yengeç.
O kadar garip pikledi ki.
Aynen.
Mix amacın ne kanka?
Arkadaş kötü değil ama karşısı biraz zayıf gibi geldi.
Bence çocuk da oyuna çok hakim değil. O vente attığı smoke falan bitirdi beni ya. İçeri atması falan. Ama yine de bir C S eğimi var gibi hissettim.
Galiba gold üç diyorum. Hepimizin aynı anda söylemesi lazımdı.
Hadi beraber hazır mısın Batu?
Tamam, hazırım. Let's go. Aynı şey diyeceğimize eminim.
Bir,
Say.
bir, iki, üç. Gold iki.
Plat üç. Aha, gold iki mi? Ben kazandım.
Oo!
Plat üç. Net bana daha yakın eminim. Ay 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 ay, let's go.
Gitti. Gitti V P'ler. <laughs> Tebrik ederim.
Katon Göktekin uç.
Ama bir şey söyleyeceğim. Silahında şey vardı. E, gold şeyi vardı. <laughs> Ben onu gördüm.
Nerede? Hayır,
O gold değil.
Bak şu.
E P bir be.
Değil mi?
A.
Aa bak hile yaptı be, gördün mü karma.
Kahretsin.
O zaman dokuz, yedi, altı arkadaşlar dört buçuk K V P'nizi alırım.
Tebrikler.
<laughs> Videoya çağırdım, soydum bir de.
<laughs> Harbiden oğlum.
<laughs>
<laughs>
Yani biz böyle anlaşmamıştık. <laughs> İnanılmaz.
Evet, bu videoluk bu kadar da umarım keyif alarak izlemişsinizdir. İzlediyseniz benim kanalıma, Çınar'ın ve Meyasa'nın kanalına da açıklama kısmından linklerden ulaşmayı, abone olmayı unutmayın. Bay bay.
Ay.
Peace.